Türkçe motivasyon konuşması. Sine bir. Neden azimli olmanın gücünden bahseden daha fazla insan yok? Herkes başarıya giden bir kestirme yol arıyor. Ama gerçek sır asla pes etmemekte. Motivasyona hazır mısınız? Sine iki. İşler zorlaştığında pes etmeyi düşünmek kolay. Ama unutmayın, pes etmek başarısızlığın en kesin yolu. Edison demişti ki, başarısız olmadım, sadece işe yaramayan on bin yol buldum. Ya Michael Jordan, reddedilmeyi harikalığın yakıtı haline getirdi. Scene üç. Her başarısızlık, geri dönüş için bir fırsattır. Başarı, başarısızlığın olmaması değil, başarısızlıkta azimle devam etmektir. Henry Ford bir keresinde şöyle demişti, başarısızlık, sadece bu sefer daha akıllıca yeniden başlamak için bir fırsattır. Sin dört. Öyleyse, tökezlediğinde ayağa kalk, hatalarından ders al ve tekrar dene. Hayallerin buna değer. Her gün atılan küçük adımlar, zamanla dev sıçramalara yol açar. Sine beş. Kararlı ol, dirençli ol. Ve unutma, sadece büyük hayal kurmaya cesaret edenler ve pes etmeyi reddedenler harikalığa ulaşır. O yüzden devam et, bunu başarabilirsin.